Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bugün incili çok güzel bir kolay kılçık oyası yapacağız sizlerle. Bu oyayı yazmadan ayrı yapacağız. Daha sonra da yazmaya dikeceğiz. Yazmaya tığ battısı yapmadan dikeceğiz. Yazmaya tığ battısı yapmadan, dışından ipi belli etmeden nasıl dikilir? Dikim şeklinde göstereceğim inşallah sizlere yazmanın kenarında. Oyamızda 20 numara tığ kullanıyorum. Şart değil, eliniz hangi tığa alışkınsa o tığı kullanabilirsiniz. Bu orta boy inci. Küçük boy incinin bir büyüğü. Kullanacağım inci en küçük boyun bir büyüğü. Bu yazmamız, bu koyu gül kurusu bir yazma. Kameranın ışığından dolayı farklı renk belki gösterebilir kamera. Bu ipimiz, ip birebir uyumlu. Daha fazla parlıyor ama naylon fazla olduğu için o yüzden ip parlıyor. Birebir uyumlu bir renk. İpimizin numarası Altın Başak 139 numaramız. Oyayı da şöyle göstereyim sizlere, hemen başlangıç kısmından göstereceğim oyayı. Bundan devam etmeyeceğim. Bakın oyamız bu şekilde bir oya. Böyle yapacağız. Şu incilerimiz bu şekilde incilerimizi ekleyeceğiz. Şöyle sıralı, gayet kolay, sayılarını aldığınızda kolayca yapabileceğiniz, yazmaya da dikebileceğiniz bir tığ oyası. Bunu dediğim gibi başlangıç kısmından göstereceğim. Bunu bu kadar yaptım ben. Dikimini size bunda göstereceğim. Şimdi başlayayım oyama baştan. İpi tığa bu şekilde sabitleyerek başladım. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 zincirimi çekiyorum. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 zincir çekiyorum. 13 zincirimi çekip şuradan sayacağım, şimdi şey olmasın. Bunu böyle bırakıyorum. İncinin içine tığımı batıp bu şekilde içinden çıkarıyorum. Bakın inciyi buraya taktım. Şimdi buradan sayması biraz zor olacak başlangıcı inciyi taktığımız için sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle inciyi atlatayım. Şuradan 10, 11, 12, 13. Bakın şurada 13.
13. zincir var. Başlangıç kısmı böyle biraz belirsiz oluyor. 13. zincirin içerisine batarak bir tane zincir çektim. İnciyi buraya sabitledim. Sabitledikten sonra hemen buradan bir örümcek yapıyorum. Bir örümceğimi yaptım. Zincirin arkasından batıyorum. Bir zincir çekiyorum. İkinci örümceğimi yapıyorum. Zincirin arkasından batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Üçüncü örümceğimi yapıyorum. Zincirin arkasından batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Dördüncü örümceğimi yapıyorum. Zincirin arkasından batıyorum. Bu zincirin üzerine 1, 2, 3, dördüncüyü gelişigüzel sıraya nereye geliyorsa oraya bu şekilde batıyorum. Bakın sayma yapmıyorum. Başlangıç kısmını bu şekilde başladık. Bunu başladıktan sonra buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincirimi çekiyorum ve dönüyorum. Dönüyorum. Şuradaki ilk örümceğimi alıyorum, kapatıp bir zincir çekiyorum. İkinci örümceğimi alıyorum, kapatıyorum, bir zincir çekiyorum. Üçüncü örümceğimi alıyorum, kapatıyorum, bir zincir çekiyorum. Dördüncüyü aldım, kapattım. Kapattıktan sonra şimdi tekrar buraya incimizi yapacağız. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane zincirimi çektim. İlmeğimi uzattım. Tığımı incinin içerisinden geçirdim ve inciyi bu şekilde çıkardım. Bakın çıkardıktan sonra bunu şuradaki örümceğin iç kısmına bu şekilde batıyorum ve bir zincir çekiyorum. Bakın bunu buraya ekledik. Daha sonra tekrar bir örümcek yapıp aynı yere tığı batıyorum ve bir zincir çekiyorum. Tekrar örümceğimi yapıyorum. Buradan bunu diğer örümceğin içine batıyorum.
Ve bir zincir çekiyorum. Yine örümceğimi yaptım. Bu üçüncü örümceğim. Hemen sondan ikincinin içerisine battım. Bir zincir çektim. Dördüncü örümceğimi yaptım. Dördüncünün içerisine batıyorum ve kapatıyorum. Bakın çok kolay. Buradan şu zincirimin üzerine 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğnesi yaptım. Şuraya da 5 tane olacaktı. Ben unuttum, 4 tane yapmışım. 5 tane sık iğne yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincirimi çekerek dönüyorum. İlk örümceğimi alıp bir zincir çekiyorum. Hemen yanındakini alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Üçüncüyü alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Dördüncüyü alıp bir zincir çekiyorum. Bakın bu kadar basit. Tekrar 13 tane zincirimi yapıyorum. İnciyi bu şekilde akıtıp içinden tığımı geçirip ipimden tekrar tutup inciyi çıkarıyorum. Ve buradaki ilk örümceğimin içerisine inciyi sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Buradan aynen gösterdiğim gibi şu örümceklerin içine tekrar örümcek yaparak, sık iğne yaparak bu şekilde oyayı devam ettiriyoruz. Burada gördüğünüz gibi sıra sıra aynı işlemi yaparak devam edip oyayı bu şekilde yapıyoruz. Son kısmına gelince son kısmını örümcekle değil de sık iğne ile indim ben. Buradan göstereyim hemen. Şöyle bakın, bir şu araya, bir araya, bir örümceğin içine sık iğne yapıyorum. Bakın bir arasından sık iğne yapıyorum. Bir örümceğin içinden sık iğne yapıyorum. Bir bu şekilde aradan giriyorum. Örümceğin içinden yapıyorum. Daha sonra buraya tekrar 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane sık iğnemi yaparak bu şekilde bitiş kısmını tamamlıyorum. Şimdi bunu yazmaya nasıl dikeceğiz tığ battısı yapmadan?
Evet, bakın şimdi dikişine geçelim. Bu oyamızın ters yüzü, burası düz yüzü. Şöyle tersi, böyle düzü. Şimdi bunun tersini bu şekilde koyuyorum. Bu yazmamızın tersi, bu da yazmamızın tersi. Buradan hemen şöyle şu kenarından size dikip göstereceğim. Şunu önce şöyle bir başlangıç noktasını kıvıralım. Bakın başlangıç noktasını kıvırdım. Önce ipimi buraya tutturuyorum. Sağdan başlıyoruz. Sola doğru dikeceğiz ki şu kenardan dizimizin sonu uzatınca dizimin altına alıp dikiyorum ben. Çok kolay oluyor dizin altına kıstırınca yazmanın bir ucunu. Şuradan yaptığım oyayı aldım. Şöyle başlangıç kısmı biraz uğraştırabiliyor. O yüzden önce şöyle bir iki dikiş atarsak gerisi kolay. Kıvırdığım yazmanın bakın orta kısmından çıkarıyorum. Şuradaki zincirime geçiriyorum. Zincirin içinden değil, zincirin arasından geçiriyorum. Kıvırdığım yerden üst kısma doğru, bakın üst kısma doğru, böyle değil, böyle değil. Buradan batıyorum üst kısma doğru, zincirimin üstünden alıyorum dikişini. Burayı zaten biraz ilerletti mi gerisi kolay geliyor. Ben bunu kamera arkası biraz ilerleteceğim. Sizlere o şekilde daha net gösterebilirim. Evet, buraya kadar uzattım. Şimdi yazmanın bir ucu dizimin altında, bir karış yaptıktan sonra diz altına alınca daha kolay yapılıyor. Bakın şöyle tutuyorum. İğnemi buradan batıyorum. Bu şekilde şuradaki zincirimin içerisinden iğnemi geçiriyorum. Zincirin üzerinden değil, zincirin içerisinden. Buradan batıyorum. Zincirin içerisinden iğnemi geçiriyorum. Şimdi ön yüzünü size göstereceğim nasıl olduğunu. Yazmamızı kıvır sık veya seyrek size kalmış, nasıl dikerseniz. Şöyle tutuyorum. Buradan geçirip zincirin içerisinden geçiriyorum. Bugün bu iplikte Üzerinden geçirdim zincirin. Bakın yazmamızın diktiğim kısmı ön yüzü. Tülbentim dizimin arasındaydı. Şimdi bırakıyorum. Bakın dibinden hiç dikiş, yani yapıştırmış gibi gözüküyor. Bu buraya dikilmiş gibi gözükmüyor. Hiç tığ battısı yapmadan sanki yapıştırmış gibi gözüküyor ve gayet de hoş oluyor. Ben yazmalarımı bu şekilde dikerim. Tığ dikilecek yazmaları tığ battısı kesinlikle yapmam. Daha kaba olmasın diye buraları üst üste. Tabii bu diktik ütülenince böyle bayağı kalıp gibi güzel oluyor. Bu şekilde dikerseniz dikişini de göstermiş olayım sizlere. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.